Şimdi benim Kılıçdaroğlu'yla ilişkim nasıl oldu? Oradan da bağlayalım. Benim Kılıçdaroğlu'yla ilişkim SkyTürk'te kimse Kılıçdaroğlu'nu televizyona çıkartmazken para karşılığında e, Deniz Baykal e, şeyden Kanal Türk Televizyonu'ndan saat satın almıştı Tuncay'ın olduğu zaman. Tuncay Mollaveisoğlu ile birlikte Kemal Kılıçdaroğlu yoksulluk, yolsuzluk ve yoksulluk yayınları yapıyorlardı. Orası paralı yayındı. Onun dışında ben Kemal Bey'i çağırmaya başladıktan sonra benim programda açıklamalar yapmaya başladı. O zamanlar biz yayın çıkışında bazen iki lokma e, ekmek yediğimiz oluyordu. Bazen biz bırakıyorduk editör arkadaşlarla havaalanına e, falan. E, o zaman sohbet oluyordu ve ben onun e, o zaman o tevazu sahibi halini seviyordum. Çünkü sistemde, e, sistemin içerisinde böyle bir yoktu. Ve ben sıkça yayına çıkarttım. Nitekim ben de benim yayınlarda o kadar güçlendi ki her zaman gibi başkasının emeğinin üzerinde çöreklenen Uğur Dündar onu e, yayına alıp Melih Gökçek'le e, o e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dövüştükleri dönemde ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin böyle bir şey için açılması inanılır gibi değil. Hala nasıl olduğunu bilmiyorum. Şöhretine şöhret katarak e, Kemal Bey'i ben yarattım pozlarına giren bir hale geldi. Ama bilenler bilir, en çok bana çıkıyordu. O zaman ilk ben çıkartmıştım. Önemli değil. Sonra yerel seçimlerde Kemal Bey'le röportajlar yapmaya devam etti. Ardından Kemal Bey genel başkan olduğunda birkaç kez o güne kadar e, işte benim e, beni ziyarete de gelmişti işte Nisan'da olduğunda falan. Böyle bir e, insani ilişki de oldu. Ama tabii benden yaşça çok büyük mesafeli bir ilişki. E, İstanbul Belediye Başkanlığı'nın ardından e, o halen açıklanmaya muhtaç olan Deniz Baykal operasyonunun ardından kimin yapıldığını e, bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Kemal Bey'in ilk milletvekili kadrosunda e, Aykan Erdemir mesela Bursa milletvekili Fethullahçıdır. Kaçanlardan biridir. E, mesela Aykan Erdemir vardı. Ben o zaman bilmiyordum. Sonradan baktım ki aa, adam gitti. Bursa'da tanışmıştım. Yani Fethullahçı milletvekilleri C H P'de hiç yok değildi. Vardı. Ama A K P'nin yüzde doksanı Fethullahçıysa C H P'nin yüzde beşi Fethullahçıydı. Anlatabiliyor muyum? Her yerde vardılar. Çünkü bu şunun gibi. Galatasaray'da Fethullahçılar açığa çıktı. Fenerbahçe'de üç beş tane vardı. Ama her yerde vardı. Askerde vardı, orada vardı, burada vardı. O dönemde beni çağırdı. Parti meclisine girmemi istedi. Seni sonra da milletvekili yapacağım dedi. Ben dedim ki param yok. Param olmadığı için e, işten atıldığım anda çalışmazsam bu iş olmaz derken e, bir değerlendirme falan. E, işten kovulma pahasına ki kovulduk ama Allah var. Serdar Akinan ve Barış Tünay, özellikle Barış Tünay son dakikaya kadar beni SkyTürk'te tutmaya çalıştılar. Orhan Gökdemir de orada. Parti meclisini kabul ettim. Sonra öyle bir bataklığın içine girdim ki bence Kemal Bey de bilmiyordu genel başkan olmadan. Orada solcuysanız ahlakınız bozulur. Çünkü orada bir solcunun var olması mümkün değil. Delege pazarlıkları, örgüt bilmem neleri, e, kırk tane mesele. Tamam mı? Orada gördüm ki benim gibi dışarıdan gelen bir insan yapabileceği en iyi şey kendi emekli maaşını bilmem ne düşünüp meclise kapak atmak.
Fakat e, milletvekilleri meselelerinden önce size ilk defa burada bir şey açıklayacağım. Ben parti meclisine girdiğimde TÜSİAD'dan beni aradılar. Genel sekreter. E, beni şey zannediyorlar, Kılıçdaroğlu'nun prensi, kesin milletvekili olacağım zannediyorlar. Bir yemek yedik. Şey, kahve içtik. Bana sordular ne düşünüyorsunuz diye. Ben de dedim ki TÜSİAD'a karşıyım, sendikaları güçlendireceğiz. Eğer Kemal Bey'in anladığım gibi S H P gibi bir şey olacaksak Kürtler, Türkiye'nin sosyalistleri bir araya gelecek, başka bir yapı olacak dedim. Hı dediler. Bence benim kellemin alınmasında orada çok büyük bir etkisi vardı TÜSİAD'çıların. Çünkü o günkü röportajlara bakın, bunların tamamı var. Hatta ben çarpıttılar sonra onuncu yıl marşı bizi bir yere götürmez. O tarihteki yerini aldı. yüzüncü yıl marşını yapmalıyız. Yani eşit, özgür, adil, devrimci bir Cumhuriyet Halk Partisi olmalı dediğimde orayı kestiler. Vay Enver partiyi bozuyor diye Önder Sav falan da atladı. Halbuki tam tersi, sürekli devrim, anti-emperyalist e, karakterinin C H P'ye yakışacağını düşünüyordum. Neyse, hatta çok matrak bir şey oldu. Bülent Arınç çıktı kürsüden C H P'ye dönüp ulan dedi, sizin içinizdekilere siz dayanamıyorsunuz dedi. Adam yüzüncü yıl marşı yapacağız dedi. Daha demokratik bir Türkiye istiyoruz. Siz onun bile kellesini aldınız dedi. Duydum. Ya böyle acayip günlerden geçirdi. Sonra e, C N N'e geçtim ben. Orada başarılı oldum. Sonra da e, hep söylendiği gibi işte başarısız olduk ve kapandık gittik. Bunu niye söylüyorum? Ben Kemal Kılıçdaroğlu'yla ideolojik olarak yan yana durmadım. Milletvekilliği talebinde bulunmadım. Kılıçdaroğlu gidin başvuru yapın, size ihtiyacım var dedi. O zaman ben de kendisine dedim ki üç tür milletvekilinin mecliste olması lazım. Önerdiğim isimlerden bir tanesi Sırrı Süreyya Önder'di. Bir tanesi Eşber Yağmur Dereli'ydi. Bir de e, bir Ermeni o, o, vekil mutlaka olmalı dedim. Ya şunu şeyini takabilir miyiz Recai? E, şunu şarja takmam lazım, bitiyor bilgisayarım. E, dolayısıyla e, orada e, o tabloya baktığımız zaman, ya fiş nerede onu bilemiyorum. Burada değil fiş galiba. Burada mı? Ha. E, ondan sonra e, Kılıçdaroğlu'na benim milletvekili olmam bu taraf. Benim milletvekili olmam önemli değil. Eşber abi hem sosyalist hem içeride yatmış hem C H P'nin milletvekilliği davetine hazır. Çünkü şey yapmıştı o daveti. Baykal döneminde de yapılmıştı. Şurada. Orada. E, Baykal döneminde de yapılmıştı. Tam sorun yok. Baykal döneminde de yapılmıştı. O hazır dedim. Sırrı Süreyya Önder Kürtlere gitti sonra. E, onun meclise taşınmasını çok istiyordum. Olmadı. Bir de Hrant Dink ailesinden birisini e, meclise taşıyalım dedim. Bunlar simgeseldir dedim. Hiçbiri olmadı. E, ben e, milletvekilliği konusunda bir talebim yoktu. Kemal Bey istediği için başvuruda bulundum.
Fakat listeler bir açıklandı. İlhan Cihaner falan yok. O zaman İlhan Cihaner çok önemli. Orada kavgalar çıktı, tartışmalar çıktı. Hatta size başka bir şey daha söyleyeyim. Tuncay Özkan milletvekili yapılmamıştı. E, o zaman ben Tuncay'ın da vekil e, ya olması ya da Mustafa Balbay'ın e, işte bu haber alım falan da olmaması gerektiğini düşündüm. Çünkü Ergenekon Balyoz davasında eğer birilerini vekil yapıp birilerini yapmazsanız o zaman dedim içeridekiler suçlu, bunlar suçsuz anlamına gelir dedim. Bunlar hepsi tartışıldı. Herkes oradaydı. Böyle bir tablo. Sonra Kemal Bey'le bağımız koptu. Sonra yeniden röportajlar başladı. Diyeceğim, hayatımın hiçbir döneminde Kemal, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojik çizgisinde parti meclisinde konuştuklarım hariç fikir beyan etmedim. En son e, Kılıçdaroğlu'nun söyledikleri şey de benim için önemliydi. Fakat Kılıçdaroğlu Fatih Altaylı başta olmak üzere, Uğur Dündar e, olmak üzere doğal olarak kitle iletişim araçlarında kendisine yalakalık yapan, röportaj almak isteyen insanlara röportaj veriyordu. Şimdi asıl meseleye geliyorum. Fatih Altaylı'nın Kılıçdaroğlu'nun elini ayağını öperek röportajlar aldığını, Uğur Dündar'ın elini ayağını öperek röportajlar aldığını ve piyasada gördüğünüz herkesin bunları yaptığını gazetecilik olarak biliyoruz. Kılıçdaroğlu'nun sertleşmesi bence, Kılıçdaroğlu'nun sertleşmesi bence düne kadar e, düne kadar el ayak öpenlerin, düne kadar el ayak öpenlerin e, daha sonra Kılıçdaroğlu çaptan düştükten sonra bir anda rota değiştirip kıblelerini değiştirmeleri ve saygıyı kaybetmeleri. Bence böyle.